Saygıdeğer konuklar, bilohan T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Kanka Layla, yeni Layla daha doğrusu çok manyak bir şey ya.
Yo gördüm de bu kadar canımın farkına varamadım.
Hanzo mesela jungle olarak oynuyor şu an. Tamam, güzel olur. Kanka o Q tutturamazsa sıkıntı yok derken e, şeye tutturdu. Kritiği vurayım ağzına. Tamam. Gold alamadık ya.
on saniye sonra yenilenmem geliyor.
Yenilenmem mi geliyor? Bu adam bizi burada nerede gördü?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Tesadüf girdi herhalde.
Olabilir. Yani deneme olarak atmış olabilir.
Ah. <chuckles>
<clears throat> Mesut ne durumdasın sen?
İyi kanka.
Tamam. Kanka gold'u alalım hemen gel. Çok erken gittim biliyor musun?
Atlayamadım ya. Kısa düştü. Al sen rahatça, sıkıntı yok. Kalkan açacağım zaten.
Tamam. Tamam.
Kanka Edo aşağı geliyor olabilir.
Yo gelmiyor sen de ya oğlum. San base attı. Şu an bunu keseriz bu arada. dört oldum. Da o da kaçtı.
Çıkmış.
Tamam hemen ormanımıza dönelim. Zaten San da geldi.
Bak çok temiz şu an. Gir buna al.
Bir şey attı. Keseriz.
Abi son müthiş vuruyor ya.
Sen ölme diye ulti atacağım. Wave beklerken şu rakibin ormanı bir çalayım. Anıl bana yakın dur. Tamam. Oynadınız oraya.
Gel. Aa! Minyona gittim yanlışlıkla ya.
<laughs> Olur kanka, sıkıntı yok. Zaten giremezdim ben oraya. Bak şu an oynarız ama. Kritik patlatacağım. Sıkıntı yok. Adamsın.
Geliyor biri yukarıdan.
Şunu vurayım hızlıca.
Mavi de herhalde.
Sıkıntı yok kanka. Gireriz abi. Aynen Emre bakar bir deneriz onu bir. Kanka adam gelirse uçta dur. Direkt adama gireceğiz, tamam mı? Gir.
Ha. Şeye girdi ya ilk. Aldın zaten. İyi kasıldın sen.
Tamam gel gel kuleden girebiliriz. Kritiği vuracağım sana. Ultiyi çok boşuna attı o adam.
Arkadaki arkadaki. Hı, gerek bile kalmadı.
Vura, vuramayacağını sandım.
Yo vururdum kanka. üç mermi var ya. Şimdi karşıda A P'ye gerek yok. Kanka Eudora beni de tekler bu arada. Of bak sekti senden bana. Çık çık artık sınırları zorladık. Bu arada oynarım ben ona. Ah be Eudora sen gelme işte. Keser miyiz?
Alta geliyor.
Kanka bir fiske düşündüm de şimdi yanında Layla var.
<laughs> Aynen.
Kessek kestiririz ya.
Mesut onu kes de gidip.
Sen git, geliyorlar bak. Hadi ben de geleyim, canım senden çok.
Tamam ben base atıyorum. Base atıyorum. Tamam tamam. Mesut yanlış girdin. Üstten girecektin. Bu geliyor ama bana.
Şunu alak ya, dur. Sen bir bekle.
Tamam dur çıkartacağım onu oradan. Kankam hiç gerek yoktu ultiye.
Boşa gitti.
Hmm.
Ne bileyim kaçar maçar diye garanti açıyorum zaten.
Yo ultim de var ya kanka benim. Ultim.
kırk saniye.
Gerçi sen nereden bileceksin orada ultim olduğunu? Hanzo bize geliyor. Çık çık.
Hanzo size geliyor kanka.
Aynen. Çakal'ın orijinali nerede? Tamam orada şimdi kendisi buraya doğru gelecek de sen ölme diye şunu stunlamak için yolda stunlasak nereye düştü görmedim.
Ben bir base atayım da kill vermeyek.
Hadi Hanzo'nun şeyi bit artık. Neyse Turtle'a şimdi girmeyeceğim ya. Ama Sun girdi. Gireceğiz biz de. <clears throat> Yayın dışı epey kassanız abi. Yok oğlum ben yayın dışı oyuna girmiyorum bile. Sadece yayında oynuyorum. Oğlum kasmak istesek kasamayacağımızı mı düşünüyorsun harbiden Emre?
Gel.
Ayıp ediyorsun lan. Kanka siz gelene kadar ben şurayı iteyim ya. Ne alaka böyle bir şey demedim ya. Yakla şaka yapıyorum. Leslie gelsin de onu bir tekleyeyim. Hayret. Şurada mı lan yoksa? Yo. Döndü o zaman. Zırh delme almaya da gerek yok.
Bu Leslie'si A F K mı bu adamların?
Yo yo yukarıdaydı daha şimdi gördüm. Şu çalda bile belki pusuyor olabilir işsiz.
Bu oyun da kısa bitecek.
Aynen şimdi ben üstü yarmaya gideceğim. Şu an ben de bire bire. Aha Leslie.
Girmeyeceksin abi Leslie'nin içine. Midi biri itse güzel olabilir Mesut.
Tamam ben gidiyorum.
Şu an geleni harcarım. Hiç sıkıntı yok da. Sadece Hanzo gölgesi de gelirse.
Gel. Şunu bir kesek gel ya. Az şımartma.
Tamam ben kule açıyorum. Hızlı hızlı bitirmiş oldum. Yayında ben de oynarım sıralı sizle.
Hanzo gelebilir.
Aynen. Oğlum Leslie gelmiş. Hiç kimse demiyor abi Leslie geldi diye.
Hanzo gelebilir dedim.
Bu arada ben buraya oynarım. Bir kişi lazım sadece. Stun at bana.
Hadi. Ah be.
Bana stun atmasın ama. Ha. Çok güzel döndü ya. Neyse aç kuleyi aç. Sıkıntı yok.
Şuna vur.
Oğlum bizim Hanzo'ymuş bu ya. Ben rakip Hanzo sandım. Neyse base atacağım. Anıl gel bitirelim oyunu ikimiz. Ama ben bir şey unuttum.
Gel gel gel. Bak adam A F K gel. Ana. Uyandı.
Sıkıntı yok kanka. Sen direkt vur. Ben her türlü yetişir vururum ona.
Öldü.
Kritikle keseceğim. Q'ya gerek yok. Adam vurdu ulti işlemedi la.
<laughs> Aynen aynen.
Gir gir keseriz o bu arada orayı.
Ben ona girdim zaten. Dur.
Var mı gelen? Kule bana da vurma be. Ayıp be. Ayıp diye bir şey var. Ayıp değil mi lan Ferhat abinize?
Oyun biter ki.
Şöyle safta basalım derken basamadık. Sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu bölümü yayından aldığım için çok bilgi de veremedim. Önümüzdeki birkaç bölüm böyle olacak. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.